Ee, kardeşimiz ne diyor? Pakistan için ne yapabiliriz diyor. Sel felaketi için. Sinan kardeşimiz. Memur maaşından, işçi maaşından para toplayıp göndeririz. Olur biter. Değil mi?
Evet hocam inşallah.
Bir elli dolar veririz, yirmi dolar veririz olur.
İnşallah.
Şimdi bu kafa var işte. Kardeşim Pakistan'ı kurtarmak istiyorsan, onlara acıyorsan çok vahim bir eksiklik yaptınız, suç işlediniz.
Evet.
Bir kısım insanlara söylüyorum. Türk İslam Birliği'ni oluşturmadınız.
Evet hocam.
Türk İslam Birliği oluşacak da Pakistan'da sel olacak, adamlar öyle perişan şekilde gezecek. Mümkün mü ya?
Mümkün değil hocam inşallah.
Pakistan, Londra, Paris bilmem ne havada kalır.
İnşallah hocam.
O hale getirilir Türk İslam Birliği oluştuğunda.
İnşallah.
Ve öyle e, sel baskın olacak da sokaklarda millet aç sefil, e, paçavralara, bezlere sarılı öyle sokaklarda kalacaklar. Saniye dakika kalmaz. Saniye dakika kalmaz. Anında arazi düzenlenir.
Evet hocam inşallah.
Orada da bir tane insan bırakmayız. Değil mi?
Evet inşallah hocam. Evelallah.
Kardeşim helikopterler, arabalar, uçaklar neye yarıyor?
Evet.
Bomboş yatıyor bak dünyada. Türkiye'de de bomboş duruyor. Avrupa'da da bomboş duruyor. Rusya'da da bomboş duruyor.
Evet.
İran'da da bomboş duruyor. İran'ın helikopterlerinin hepsi yatıyor şu an.
Evet.
Bomboş duruyor.
Evet.
O oradaki kardeşlerimizi toplamak bir buçuk saat alır. Bir buçuk.
Evet.
En fazla. Hepsini toplarız.
İnşallah.
En güzel yere getiririz. Bir anda.
İnşallah hocam. İnşallah.
Hemen otellere yerleştiririz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Araziye, grayderlerle girersin. Gayet güzel suyun akış yerlerini de ayarlarsın. Kısa sürede orayı cennete çevirirsin adeta.
İnşallah hocam.
Ama bu Türk İslam Birliği'yle olur.
İnşallah. Maşallah.
Taşıma suyuna değirmen dönmez derler. Yani sen, biz tamam ellişer milyon, yüzer milyon verelim. Ne olur? Oraya en fazla gıda gidecektir, elbise gidecektir. Bir, bir dereceye kadar. Onlar da yolda bir kısmı çarçur oluyor. O insanların perişanlığı yine devam edecek.
Evet.
Yine ezilecekler.
Kökten bir değişiklik lazım.
Tabii kökten bir düzenleme olmamış oluyor.
Evet.
Kökten düzenleme Türk İslam Birliği'nin olur. Mesela bak kardeşlerimiz, aferin çocuklara. Başbakan'a söyle, Türk İslam Birliği'ni söyle. Başbakanın da gönlünde yatan aslan budur. Türk İslam Birliği'dir.
Evet hocam. İnşallah.
M H P'nin de gönlünde yatan, Bahçeli'nin gönlünde yatan da Türk İslam Birliği'dir.
Evet. Evet.
Büyük Birlik Partisi'nin gönlünde yatan da Türk İslam Birliği'dir.